Apartman toplantısındaydık. Tüm komşular oradaydı. Site yöneticisi ayağa kalktı. "Arkadaşlar, önemli bir karar almamız gerekiyor. Binamız eski, deprem yönetmeliğine uymuyor. Güçlendirme yapacağız, yenileme yapacağız." Başımı salladım. "Ne kadar sürer?" diye sordu biri. "Altı ay" dedi yönetici. "Peki maliyeti ne?" diye sordum ben. Yönetici bana baktı. "Daire başına iki yüz elli bin lira. Dondum kaldım. iki yüz elli bin lira, nereden bulacaktım bu parayı? "Ödemeyenler ne olacak?" diye sordu başka biri. "Dairesi satışa çıkar. Başka çare yok. Kanun böyle diyor." Kalbim çarpmaya başladı. Benim iki yüz elli bin liram yoktu. Hiç yoktu. Kayınvalideme baktım. Köşede sessizce oturuyordu. Bir yıl önce ona "Bu daire bana lazım, sen küçük bir yere taşın" demiştim. O itiraz etmemişti, taşınmıştı. Şimdi ben bu daireden olacaktım. Toplantı bittiğinde koştum yanına. "Teyze, lütfen bana yardım et. iki yüz elli bin lira lazım, yoksa daireyi kaybederim." Kayınvalide yavaşça başını kaldırdı, gülümsedi. Ve söylediği şeyler beni yıktı. Adım Selin, yirmi dokuz yaşındayım. beş yıldır evliyim. Kocam Murat otuz bir yaşında, bir bankada çalışıyor, iyi bir insan. Kayınvalidem Fatma teyze altmış iki yaşında, dul, emekli bir öğretmen. Ve ben ona çok haksızlık ettim. Çok büyük bir haksızlık. Her şey iki yıl önce başladı. O zamanlar biz küçük bir dairede oturuyorduk. iki artı bir, seksen metrekare. Dar geliyordu bize. Özellikle misafir gelince. "Keşke daha büyük bir evimiz olsa" derdim Murat'a. "Olacak" derdi. "Biraz daha birikim yapalım, alırız." Fatma teyze ise büyük bir dairede yaşıyordu. üç artı bir, yüz elli metrekare. Merkezi konumda güneşli, ferah bir daireydi. Kayınpederim öldükten sonra yalnız yaşıyordu orada. "Çok büyük gelmiyor mu sana teyze?" diye sormuştum bir gün. "Hayır kızım" demişti. "Ben burada doğdum. Burası benim evim. Anılarım burada. Ama ben o daireye göz dikmişim. Neden Fatma teyze bu kadar büyük yerde yaşasın ki?" diye düşünüyordum. Yaşlı bir kadın, yalnız, küçük bir daire yeter ona. Bize ise bu daire şart. Genç bir aileyiz. İleriye bakıyoruz. Mantıklı geliyordu bana. Çok mantıklı. Bir gün Murat'a annene konuşsak mı dedim. Ne hakkında dedi. Dairesi hakkında, bize çok lazım. O yaşlı küçük bir yere taşınsa daha rahat eder. Murat tereddüt etti. Bilmem Selin. Annem o evde çok mutlu. Bütün anıları orada. Ama bize lazım Murat dedim. Bak, biz dar bir yerde yaşıyoruz. Çocuk olursa ne yapacağız? Misafir gelince nereye koyacağız? Annen anlayışlı bir kadın. Konuşuruz, anlar. Murat düşündü. Tamam dedi. Konuşalım ama nazikçe. Hafta sonu Fatma teyzeyi ziyarete gittik. Kahve içtik, sohbet ettik. Sonra Murat açtı konuyu. Anne, seninle bir şey konuşmak istiyoruz. Buyur oğlum, dedi Fatma teyze. Bu daire çok büyük sana. Sen yalnızsın. Küçük bir yere taşınsan nasıl olur? Fatma teyzenin yüzü değişti.
Neden böyle bir şey istiyorsunuz desem dedi. Çünkü bize daire lazım dedim ben. Biz genç bir aileyiz. Büyük bir eve ihtiyacımız var. Sen ise yaşlısın, küçük bir yer sana yeter. Hem bakımı kolay olur, hem de masrafı az olur. Ama ben burada doğdum kızım, dedi Fatma teyze. kırk yıldır burada yaşıyorum. Kocamla burada evlendim. Murat'ı burada büyüttüm. Her köşesinde bir anım var. Anılar kalbe taşınır teyze dedim. Ama ev değiştirilebilir. Sen anlayışlı ol. Murat da beni destekledi. Anne, Selin haklı. Bize gerçekten lazım. Sen altmış yetmiş metrekarelik bir yere taşın. Bize bu daireyi ver. Nasılsa biz senin çocuğunuz. Daire yine ailede kalır. Fatma teyze sessizleşti. Ellerini kavuşturdu. Düşünmem lazım, dedi. Bir hafta sonra tekrar gittik. Karar verdim, dedi Fatma teyze. Tamam, taşınacağım ama bir şartla. Bana küçük bir daire bulun. Temiz, güvenli bir yerde olsun. Buluruz teyze, dedim sevinçle. Merak etme, çok güzel bir yer buluruz sana. Bir ay içinde Fatma teyzeye daire bulduk. altmış metrekare iki artı bir, eski bir binada, dar bir sokakta. Ama temizdi. Burası mı? Dedi Fatma teyze gördüğünde. Gözlerinde hayal kırıklığı vardı. Evet teyze dedim. Güzel bir yer sana yeter. Çok küçük dedi. Eşyalarım sığmaz. Gereksiz eşyalarını atarsın dedim. Nasılsa kullanmıyorsun, sadece gerekenleri al. Fatma teyze itiraz etmedi. Başını salladı. Tamam dedi. Taşınma günü geldi. Nakliye geldi. Eşyalar paketlendi. Fatma teyze her eşyaya bakarken gözleri doluyordu. Bu koltuk kırk yıllık dedi. Eşimle beraber aldık. Taşıma teyze dedim. Eski zaten, yeni alırsın. Bu masa dedi. Murat'ın doğum günü pastalarını bu masada kestik. Sığmaz teyze dedim. Yeni evde yer yok, bırak gitsin. Her eşya böyleydi. Her birinde bir anı. Ama ben duygusal olmadım. Gereksiz şeyler dedim. Sadece ihtiyacını al. Sonunda Fatma teyze taşındı. Küçük, dar, karanlık daireye. Biz ise onun dairesine yerleştik. yüz elli metrekare lüks. Güneşli, ferah, merkezi konumda. Sonunda, dedim Murat'a. Sonunda istediğimiz daire bizim. İlk günler çok mutluyduk. Her odayı dekore ettik. Mobilyalar aldık. Misafir çağırdık. Ne güzel eviniz am dediler. Çok şanslısınız. Biliyorum, dedim gururla. Kayınvalidem bize verdi. Çok cömertti. Ama Fatma teyze mutlu değildi. Ziyaretine gittiğimizde hep üzgün görünüyordu. Nasılsın teyze? Derdim. İyiyim kızım, derdi. Ama gözleri söylemiyordu. Yeni evde mutsuzdu. Dar geliyordu ona. Eşyaları sığmamıştı. Eski komşularından uzaktı. Alışırsın teyze derdim. Zaman ister. Ama alışırsın. Ama alışmadı. Her ziyaretimizde biraz daha bitkin görünüyordu. Bir gün eski evimi özledim dedi. Orası benim evimdi, burası değil.
Ama artık o ev bizim teyze dedim. Sen burada mutlu olmalısın. İtiraz etmedi. Sadece başını salladı. Haklısın kızım dedi. Bir yıl geçti. Biz yeni evimizde çok mutluyduk. Her şey mükemmeldi. Ta ki o apartman toplantısına kadar. Toplantı cumartesi günü yapılacaktı. Site yöneticisi tüm daire sahiplerini çağırmıştı. Çok önemli demişti. Herkes gelmeli, gittik. Salon doluydu. Tüm komşular oradaydı. Fatma teyze de gelmişti. Köşede sessizce oturuyordu. Yönetici ayağa kalktı. "Arkadaşlar, bugün çok önemli bir karar alacağız" dedi. "Biliyorsunuz binamız otuz beş yıllık. Eski deprem yönetmeliğine göre yapılmış. Yeni yönetmeliğe uymuyor. Tehlikeli." Mırıltılar yükseldi. Ne demek tehlikeli? Ne yapacağız? Yönetici elini kaldırdı. "Sakin olun, çözüm var. Bina güçlendirmesi yapacağız. Mimari proje hazırlandı. Ruhsat alındı. Başlayabiliriz." "Ne kadar sürer?" diye sordu biri. Altı ay, dedi yönetici. Altı ay içinde tüm bina güçlendirilecek, yenilenecek. Asansör tazelenecek, dış cephe boyanacak, ortak alanlar düzenlenecek. Kulağa güzel geliyordu. "Peki maliyeti ne?" diye sordum ben. Yönetici hesap makinesine baktı. "Toplam maliyet yedi milyon beş yüz bin lira. Binamızda otuz daire var. Daire başına düşen miktar iki yüz elli bin lira." Salon dondu. iki yüz elli bin lira. Bu çok paraydı. "Bu kadar mı?" dedi biri. "Ne yazık ki evet," dedi yönetici. "Güçlendirme pahalı bir iş ama yapmak zorundayız, kanun diyor." "Ödemeyenler ne olacak?" diye sordu başka biri. Yönetici derin bir nefes aldı. "Ödemeyenlerin dairesi icra yoluyla satışa çıkar. Başka çare yok. Deprem yönetmeliği gereği zorunlu. İtiraz hakkı yok." Kalbim çarpmaya başladı. Aa, iki yüz elli bin lira. Benim iki yüz elli bin liram yoktu. Hiç yoktu. Birikirim azdı. Murat'ın da. Kredi çekebilir miydik? Belki. Ama bu kadar büyük kredi alabilir miydik? Toplantı bitti. Herkes dağıldı. Ben panik halinde kalmıştım. Murat'a ne yapacağız dedim. iki yüz elli bin lirayı nereden bulacağız? "Bilmiyorum" dedi Murat. "Kredi bakalım. Belki alırız." Ama banka kredi vermedi. "Geliriniz yetersiz" dediler. "Bu kadar büyük krediyi ödeyemezsiniz." Ne yapacaktım? Daireyi kaybedecek miydim? Sonra Fatma teyzeyi gördüm. Köşede sessizce oturuyordu. Ona koştum. "Teyze," dedim. "Lütfen bana yardım et. iki yüz elli bin lira lazım. Yoksa daireyi kaybederim." Fatma teyze yavaşça başını kaldırdı. Bana baktı. Gülümsedi. Tuhaf bir gülümsemeydi. Acı ama aynı zamanda huzurlu. "Üzgünüm Selin" dedi. "Ben sana yardım edemem." "Neden?" dedim. "Sen kayınvalidemsin, bana yardım etmelisin." "Çünkü," dedi Fatma teyze sakin bir sesle, "benim param küçük daireye yetti. Senin dairenin parası sende olmalı." "Ama bu senin dairendi," dedim. "Sen bize verdin, şimdi yardım etmelisin."
Ben size o daireyi vermedim, dedi Fatma teyze. Siz benden aldınız. Yaşlısın, küçük ev yeter dediniz. Taşındım. Şimdi o daire sizin. Sorumluluğu da sizin. Ama iki yüz elli bin liram yok, dedim. Benim de yok, dedi Fatma teyze. Ben emekli maaşıyla geçiniyorum. Küçük daireye taşınırken tüm birikimimi harcadım. Yeni eşya aldım, tamirat yaptım. Geriye hiçbir şey kalmadı. Yalan söylüyorsun, dedim. Mutlaka paran vardır. Fatma teyze ayağa kalktı. Selin dedi. Bir yıl önce sen bana yaşlısın, küçük ev yeter dedin. Taşınmak istemedim. Ama sen ısrar ettin. Murat ısrar etti. Bize lazım dediniz. Tamam dedim. kırk yıllık evimi bıraktım, anılarımı bıraktım. Küçük dar bir daireye taşındım. Neden? Çünkü siz istediniz. Şimdi o daire sizin. İstediğiniz buydu. Mutlu olun ama sorumluluk da sizin. iki yüz elli bin lira ödeyeceksiniz. Benim param yok, üzgünüm. Ve gitti. Beni orada bırakıp gitti. Ertesi günler kabusa döndü. Yönetim boşuna aramaya başladı. iki yüz elli bin lira ne zaman ödeyeceksiniz? Bilmiyorum dedim. Param yok. Kredi çekin dediler. Çekemiyoruz dedim. Banka vermiyor. O zaman dairenizi satışa çıkarmak zorundayız dedi yönetici. İki ay içinde ödeme yapmazsanız icra başlatılır. Daire açık artırmaya çıkar. Hayır, dedim. Lütfen, bu benim evim. O zaman parayı bulun dedi. Ama nereden? Akrabalardan borç istedim. Çok büyük bir miktar dediler. Veremeyiz, arkadaşlardan istedim. Üzgünüz dediler. Biz de zor durumdayız. Fatma teyzeye tekrar gittim. Teyze yalvarıyorum dedim. Bana yardım et. Sen çok iyi bir insansın. Beni bu halde bırakma. Fatma teyze Selin dedi. Ben sana bir yıl önce burası benim evim, taşınmak istemiyorum dedim. Sen dinlemedin. Yaşlısın, küçük ev yeter dedin. Şimdi ben sana param yok, yardım edemem diyorum. Sen de dinle. Ama ben daireyi kaybediyorum dedim. Ben de evimi kaybettim dedi Fatma teyze. kırk yıllık evimi, anılarımı, rahatımı, hepsini kaybettim çünkü siz öyle istediniz. Şimdi sen de kaybediyorsun. Belki böyle anlarsın. Belki böyle başkasının evine göz dikmezsin. O an anladım. Bu bir intikamdı. Fatma teyze intikam alıyordu benden. Bir yıl boyunca küçük, dar dairede yaşamış, acı çekmiş ama susmuştu. Şimdi benim acı çekme sıramdı. Çok zalimsin dedim. Hayır dedi Fatma teyze. Ben zalim değilim. Ben sadece gerçeği gösteriyorum. Sen benden evimi aldın. Şimdi hayat senden alıyor. Adalet bu. İki ay geçti. Parayı bulamadım. Yönetim icra başlattı. Daire satışa çıkarıldı. Açık artırma günü geldi. Daire iki milyon liraya satıldı. Bizden alındı. Yeni sahiplerine verildi. Biz evsiz kaldık. Ne yapacağız dedi Murat. Nereye gideceğiz? Bilmiyorum dedim ağlayarak. Her şeyi kaybettik. Fatma teyzeyi aradık. Anne, biz evsiz kaldık dedi Murat. Sana gelebilir miyiz?
"Hayır oğlum," dedi Fatma teyze. "Benim dairem çok küçük. Hatırladın mı? Sen ve Selin yaşlısın. Küçük ev yeter dediniz. Şimdi burası bana yetiyor. Size yer yok." Ve telefonu kapattı. Bir hafta otelde kaldık. Sonra kiralık bir daire bulduk. yetmiş metrekare, eski bir binada. Tam eskiden oturduğumuz gibi. Küçük, dar, karanlık. "Geri başa döndük," dedi Murat. "Bir yıl önce büyük daireye geçtik. Şimdi tekrar küçük dairede." "Hepsi benim hatam," dedim. "Ben kayınvalidenden o daireyi istedim. Ben ısrar ettim. Şimdi hepsini kaybettik." Murat evet dedi. "Senin hatan ve benim de. Çünkü seni dinledim. Annemi üzdüm. Evi ondan aldım. Şimdi cezasını çekiyoruz." Aylar geçti. Fatma teyzeyi görmeye gittiğimizde soğuk davranıyordu. "Nasılsınız?" diye soruyordu nezaketen. Ama gözlerinde sevgi yoktu. "İyiyiz teyze" diyorduk. Yeni evimize alıştık. Ama alışmamıştık. Hala o büyük daireyi özlüyorduk. Bir gün Murat, "Anne, özür dilerim," dedi. "Sana haksızlık ettik. Evini bizden aldık. Sen istemedim ama zorladık. Şimdi anlıyorum ne kadar zor olduğunu." Fatma teyzenin gözleri doldu. "Teşekkür ederim oğlum," dedi. "Bunu duymak güzel." "Bizi affeder misin?" dedi Murat. Fatma teyze düşündü. "Aferin," dedi. "Ama unutmam, sen benim oğlumsun. Seni seviyorum ama o olanları unutamam. Belki zamanla iyileşir ama şimdi değil." Bugün hala küçük bir dairede yaşıyoruz. Fatma teyzeyle aramız düzeldi ama eski gibi değil. Artık bize o sıcak gülümsemeyle bakmıyor. Gözlerinde hep bir kırıklık var. Biz onun evini aldık. O bizim güvenimizi. O büyük daireyi her gördüğümde içim burkuluyor. Keşke o daireyi istemedim diyorum. Keşke Fatma teyzeyi taşınmaya zorlamadım. Ama artık çok geç. O ev gitti, ilişkimiz zedelendi. Her şey bitti. Şimdi size bir ders vermek istiyorum. Eğer birinden bir şey istiyorsanız, düşünün. Gerçekten size mi lazım yoksa sadece istiyor musunuz? Çünkü bazen istediğimiz şeyleri elde ederiz. Ama bedeli çok ağır olur. Ben Fatma teyzenin dairesini istedim. Bana lazım dedim. Ama gerçekten lazım mıydı? Hayır. Sadece istiyordum. Daha büyük, daha lüks, daha merkezi bir yerde olmak istiyordum. Fatma teyzenin duygularını, anılarını, mutluluğunu önemsemedim. Ve sonuç, o daireyi aldım. Bir yıl mutlu oldum. Sonra her şeyi kaybettim. Daireyi, parayı, güveni, saygıyı, hepsini. Şimdi Fatma teyze küçük dairesinde yaşıyor. Ama huzurlu. Çünkü o kimsenin hakkını yemedi. Ben ise sürekli pişmanlık içindeyim. O apartman toplantısı benim için bir dönüm noktasıydı. O gün iki yüz elli bin lira dendiğinde dünyam yıkıldı. Ama asıl yıkılma Fatma teyzenin "param yok, yardım edemem" dediği andı.
O an anladım ki bir yıl önce yaptığım şeyin bedelini ödüyordum. Fatma teyze intikam almadı. O sadece gerçeği gösterdi. "Sen benim evimi aldın. Şimdi hayat seninkini alıyor. Adalet bu" demişti. Ve haklıydı. Ben onun hakkını yemiştim. Şimdi benim hakkım yeniyordu. O büyük daire şimdi başkasında. Yeni sahipleri orada mutlu. Biz ise küçük, dar bir yerde yaşıyoruz. Tam Fatma teyzenin bir yıl yaşadığı gibi. Belki böyle anlıyorum. Belki böyle öğreniyorum. Şimdi eğer birisi bana "Büyük bir daire ister misin?" diye sorsa hayır derim. Bana küçük yeter. Ama benim olsun. Başkasından almadığım olsun. Temiz kazandığım olsun. Çünkü çalınan mutluluk hiç mutluluk getirmez. Sadece pişmanlık getirir. Fatma teyzeye her ziyarette "Teyze, o gün sana yaptığım için çok üzgünüm" diyorum. O "Biliyorum kızım" diyor. "Ama geçti. Artık geride bırakalım." Ama bırakamıyorum. Çünkü o daire hala gözümün önünde. Fatma teyzenin üzgün yüzü hala aklımda. O apartman toplantısındaki iki yüz elli bin lira cümlesi hayatımı değiştirdi. Bir anda zengin olmaktan fakir olmaya, büyük daireden küçüğe, mutluluktan mutsuzluğa geçtim. Ve Fatma teyze bütün bunları sessizce izledi. Yardım etmedi. Çünkü bir yıl önce ben de ona yardım etmemiştim. Hayat adilmiş. Bazen geç de olsa. Ama mutlaka. Ben Fatma teyzeye haksızlık ettim. Hayat bana haksızlık etti. Dengeler böyle kuruldu. Ve artık biliyorum. Başkasının hakkına asla göz dikmeyeceğim. Çünkü bir gün o hak benden alınır, daha ağır bir şekilde.